Aynı deneyimleri, aynı döngüleri yaşıyoruz. Her şey düzeldi derken tekrar bozuluyor. Niye biliyor musunuz? Başka bir alana geçiş yapıyorsun. O başka alana geçiş yaptığın anda hücresel hafızaların dürtüyor seni. Hadi bakayım diyor. İşte o hastalıklar, problemler, hücresel hafızalar, hatıralar, yaşamsal kalıpların içinde sıkıştık. Ben olmaya, var olmaya çalışıyoruz. Bakın her tercih bir vazgeçiş ama. Bir şeyi tercih ediyorsak dualite var, bir şeyden vazgeçiyoruz. O zaman şunu bileceğim. Ben neyi tercih ettim de bu elimden gitti ya da neyden vazgeçtim de bu bana geldi. Herkesi, her şeyi kontrol etmeye çalışıyoruz. Kendi hayatımızdan çalıyoruz, haberimiz yok. Eski bene ait, eski benlere ait, insan olmaktan kaynaklı, insan olmaya ait yaşanmışlıklarla öyle yaşıyoruz ki çok benzer hayatlar yaşıyoruz. Aynı deneyimleri, aynı döngüleri yaşıyoruz. Her şey düzeldi derken tekrar bozuluyor. Niye biliyor musunuz? Ben şunu gördüm. Şimdiki anda, şimdiki benle değil, geçmişteki o hata yapan, o azar işiten, e, ya da çok çalıştığı halde başarısız olan bana takılıyorum ve bugün bir şey yaparken başarısız olma korkusu farkında olmadan beni tutuyor. Bilincimde yok böyle bir şey. Süperim diyorum. Evet ya, ben süperim, hallederim diyorum. Ama bir türlü işe başlayamıyorum. İşte az önce izlediğimiz o ruhsal alanı gösteren, o ruhsal alma verme alanında geçen ve bunu bedende kalp ve beyin aracılığıyla, nöronlar aracılığıyla yapan bir sistem. Ki ben e, bundan yaklaşık altı ay öncesine kadar hani ruh, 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 ruhsal boyutumuz süper, ruhsal boyutumuz şöyle güzel derken bedeni hep böyle küçümsediğimi fark ettim. Yaklaşık iki üç aydır hastalıktan kafamı kaldıramıyorum. Önce öksürükler, tıksırıklar, sürekli bir şey çıkıyor. İki gündür dişim şişti. Doktora gittim, enfeksiyon yok. Diyor ki yani sebebi yok. Biliyorum benimle oyun oynuyor. Ben de zaten şeyim, hayırdır derdin ne? Yani çünkü buraya çıkmaktan korkuyorum. <laughs> Belli ki sabote etmeye çalışıyorum. Çünkü alışık olduğum bir şey değil benim bu. Her gün yaptığım bir şey değil. Şimdi orada farkında olmadan beni sabote ederse ben buraya çıkamayacaktım. O zaman buranın stresini çekmeyecektim, değil mi?
Güvende olma alanımız, mevcutu muhafaza etme çabamız, e, yerimizde saymaya çalışıyoruz. Niye? Çünkü bulunduğumuz alan çok güvenli. Ama bir tarafımız da ilerlemek istiyor. Daha zengin, daha mutlu, daha sağlıklı, daha akıllı, daha bilgi biri olmak istiyor. Bulunduğu pozisyonu yükselsin istiyor. Öyle bir danışan vardı yine. İşte diyor ki aslında şu pozisyon benim hakkımda, hakkım yendi diyor ya. Neden ben bunu yaşıyorum diye geldi. Dedim ki o pozisyon neydi? Şöyle şöyle. Ve bu kişi, şöyle söyleyeyim, bana şöyle geldi. Telefonla o zaman danışmanlık yapıyordum. Lösemi hastası bir beyefendi. Nakil yapılmış. İyi hücrelerin üremesi bekleniyor, üreyemiyor ama. Ee, işte bir tanıdıkları da benden bahsetmiş. Biz de telefon vasıtasıyla yapıyoruz. Dur, yani otuz beşli yaşlarda bu lösemi de olmuş. Hani, hani genellikle böyle daha çocuk yaşlarda oluyor ya. Şimdi beyefendiyle konuşuyoruz. Dedim ki bu hastalık başladığı sıralarda hayatınızda neler oldu? Dedi ki bana hep yükselmek istediğim alana çıktım. O güvenli alana çıkmış. Sonra ne oldu? Hadi gelin bir bakalım ne oldu? Gayet her şey süper, yolunda. Ee, peki sonra ne oldu? Sonrasında aile ihmal ediliyor. Çok yoğun çalışıyor, seyahatler olmaya başlıyor. Bu sefer bir tarafı aileyi ihmal etmemek istiyor, bir tarafı bunu yapmak istiyor. Oradaki ikiye ayrılmış bir adam gördüm ben. Yani evet bir taraf yükseldi, o pozisyonu aldı ama mesai saatleri arttı. Hafta sonları gitti. Hafta içleri akşamlar bile gitti. Bir tarafta evet istediği yere geldiğinden mutlu olması gereken adam tam tersi bir hayata giriş yaptı. Lösemi de kan hastalığı biliyorsunuz. Kan neydi? İletişimdi. İlişki kurma, iletişim kurma noktasında zaten ilişki problemleri de başlıyor. Eşle, çocukla, işte baba olarak çocuklarına yeterli vakit ayıramama korkusu. Bakın hafızalar var bir sürü. Bunları yaşama. En büyük korkumuz da sorumluluklarını yerine getiremeyip ayıplanma, dışlanma, değil mi? Şimdi e, sonrasında orada o benim için güzel bir deneyimdi. Çünkü güzel haberini aldık. Yaklaşık iki hafta sonra e, sistemi çalışmaya başlamış. Orada birçok böyle özel şeyler çalıştık. Ondan sonra teşekkür için aradılar. Böyle bir şey. Başkası geliyor, evet işte o da bunu yaşamamak için, bu sıkışmışlığı yaşamamak için diyor ki, bakın haberi var mı o kişiden? Var tabii. O kişi değil ki, binlerce kişi var. Pozisyonu yükselmiş de hayatında başka sıkıntılar açığa çıkmış.
Bilinç dışı alanda reddediyor. Hayır diyor, ben yerimde iyiyim. Çünkü yerimde ne yapmam gerektiğini biliyorum. Hayat düzenli. Öyle değil mi? Ben hep şey diyorum, en büyük travmalarımızdan bir tanesi anne karnına düşmek, ikincisi de ilkokul bir. Yani ailenin kuzususun, bilmem nesisin, rahatsın, hiç bilmediğin bir yerde şuraya otur, buradan kalk, akşam git ders çalış. Kendi kabul ettirmek istediğim bir hoca. Ondan sonra benim de hep hocalarla şeyim var. İlkokulda başlamış. Ondan sonra arkadaşlar, başka bir alana geçiş yapıyorsun. O başka alana geçiş yaptığın anda hücresel hafızaların dürtüyor seni. Hadi bakayım diyor. İşte o hastalıklar, problemler, farkında olmadan o bırakamadığımız, farkında değiliz ki bırakalım bu arada. Hayatım benim süper geçti diyor adam. Doğduğum günden beri. Bakın ya da her şey evet bozuldu ama şu anda her şey süper diyor. Var ol, yani şu andaki haliyle. O zaman diyoruz ki biz, işte ben buna bilinç dışı kelimesini daha çok yakıştırıyorum. Hücresel hafızalar, hatıralar, yaşamsal kalıpların içinde sıkıştık. Ben olmaya, var olmaya çalışıyoruz. Ben kimim? Emine. Emine'nin soyadında Aktunç, arkasına Demirbaş eklendi. Sonra başına bir doktor geldi, o gelene kadar neler çekti. Sonra bu Emine ev, çocuk sahibi oldu, anne oldu. Bu Emine patron, bu Emine öğrenci, bu Emine öğretmen. Bir yandan da kendi hakikatini gerçekleştirmeye çalışıyor. Hakikatte mutluluk, huzur var ama Emine'de yok. Niye? Çünkü o kadar çok kalıp, o kadar çok girmek zorunda kaldığı ve her birinde farklı tavır alması gereken bir hal var ki. Emin olun, süperiz diyorum ben. Bunlara rağmen hayatlar süper. Bu kadar sıkışmışlık, bu kadar enerjinin karşısında hadi diyorsun, en sevdiğiniz an yatağa girerkenki an değil mi? Değil mi? Ben bazen günlük hayatımdaki motivasyonumu <laughs> öyle sağlıyorum. Evet diyorum ya evine gideceksin ve o eve gireceksin. Hani oradan sonra. Çünkü sizden beklentiler var. Özellikle de benim gibi böyle tutup da sosyal medyaya çıkıp orada konuşuyorsanız beklentiler aileyi öteye geçiyor. Herkes de sadece kendi var zannediyor. Zannediyor ki Emine de orada oturmuş onların derdini dinleyecek. Emine'nin de derdi cevap verin mi vermeyeyim mi, verirsem nasıl, nasıl verim falan. Bir de bu eklendi mesela sonradan sonraya. Bakın her tercih bir vazgeçiş ama. Bir şeyi tercih ediyorsak dualite var, bir şeyden vazgeçiyoruz. O zaman şunu bileceğim. Ben neyi tercih ettim de bu elimden gitti.
Ya da neyden vazgeçtim de bu bana geldi? Yani hep bardağın dolu tarafını görme kısmına geçeceğiz. Yani hep o her şerrin içinde bir hayır vardır denen kısma geçiş yaptığımızda mutlu olacağız. O zaman ne olacak biliyor musunuz? O gelip bana hakaret eden eş, patron, çalışan, fark etmez çocuk, senin yansıman olduğunu bildiğinde diyeceksin ki sıkıntı bende arkadaş. Bunda bir şey yok. O kişiye ekstra duygu beslemeni önleyecek bu düşünce tarzı. Değil mi? Kızamayacaksın. Başta kızacaksın. Duygular mecbur orada. Ama konu duyguyla hareket etmemek. Kızdın, bağırdın, çağırdın, üzüldün, öfkelendin, hayal kırıklığı yaşadın. Evet tamam, şimdi aksiyona geçeceğin zaman evet ya şimdi ben bu lafı niye duydum? Bu hareketi niye gördüm? Ya da gitmek istediğim bu yere niye gidemedim? Dediğimiz anda evet ya Rabbim bana göster. Bunun sebebi ne? Ne, hangi marifet var? Burada da ben bir marifet göremiyorum ama <laughs> bakın bu soruyu söylesek bile bakış açısı değişti ya, kızgınlık büyümedi, öfke büyümedi, hayal kırıklığında kaybolmadım, çaresiz kalmadım, kendimi değersizleştirmedim. Ne yaşıyorsam aklımdan bile, ya evet bilincinizle de yapabilirsiniz bunu. Ne yaşıyorsam kendimle ilgili olduğunu bildiğimde o zaman etrafa sataşmayı bırakacağım, içe yöneleceğim. Zaten bugün biz, ben özellikle günümüz insanı, etraf, dış alem, hani e, dişil enerji dediğimiz, beklentilerimiz yüksek. Suçlu da onlar, iyi de onlar, kötü de onlar. Hayatımdaki iyiliklerin nedeni de o, kötülüklerin nedeni de bu. Ben neredeyim? Ben yokum. Allah razı olsun, onun sayesinde bunlar oldu. İşte annem, babam, eşim, dostum neyse. Ya da onlar yüzünden bunu yaşadım. E sen yok musun? Hani biz varken yokuz dediğim şey bu. Evet yoksun. Kendini o kadar yok saydın ki yok sayılıyorsun. Duyulmuyorsun, görülmüyorsun, dikkate alınmıyorsun, göz ardı ediliyorsun. Sonradan da diyorsun ki niye göz ardı ediliyorum? Diyorum ki kim kendinin değerini bilmez, kıymetini bilmez, kendini göz ardı eder, yok sayarsa yok sayılır. Değeri kıymeti bilinmez, her alanda ve zamanda göz ardı edilir. Mahkum. Biri seni göz ardı ettiği anda yapacağın tek şey, bunu bileceksin direkt, bunu düşünmene bile gerek yok. Ve bunu da bir marifet gibi, yemeyip yedirdim ya, iyi ettin sanki. Allah sana sanki yeme yedir mi dedi. Dedi ki bak sana bir evlat gönderiyorum. Buna azıcık rehberlik yap. Çünkü bu bunun içinde nasıl yaşayacağını bilmiyor. Bir konuşmayı öğrensin, bir eli kolu bir tutsun da. Biz anne baba olmadık ki. Bir de evlat olup onun hayatını yaşamak üzere. Ben işte geliyoruz, iki tane evladım da dershaneden gelip gelecekler.
Üç kere beş kere tembih ettim, böyle konuştuğuma bakmayın. Ondan sonra acaba diyorum biz gelirken birinci köprü kapalı şeydi, çok trafik vardı. İkinci köprüden geldik. İnşallah diyorum onlar gelene kadar birinci köprü açılır. Oradan diyorum yoksa ikinci köprüden Beykoz'un tepelerine verdiler mi bunlar falan diye düşünüyorum. Ne kadar gereksiz bir düşünce değil mi? Az önce kimlikleri bırakınca işte anne olma rolünü bırak. Ne yaparlarsa yapsınlar. Niye? Çünkü o da insan. Onun da aklı var. Bu akıl sana mahsus yaratılmadı. Değil mi? Evet, karşındaki de insan. Sen nasıl süper soniksen, <laughs> ben bazen bu ifadeyi kullanıyorum. Aklınla, fikrinle her şeyi halledebileceğini biliyorsan emin ol o da edecek. Bir fırsat ver yeter ki. Ben birazcık bazılarımızın kötüsüne gidecek ama minik minik tanrılar olarak ortalıkta geziyoruz. Herkesi, her şeyi kontrol etmeye çalışıyoruz. Kendi hayatımızdan çalıyoruz, haberimiz yok. Ama onu da hayat zannediyoruz. Anneyim ya, yapmak zorundayım. Değilsin. Sen kendi hakikatini gerçekleştirmeye geldin. O yüzden de huzursuzsun. Çünkü ruh diyor ki, nefis diyor ki arkadaş unuttun bak bir gel bir gör kendini diyor. Ama biz bırakın onu, her şeyi unuttuk. Şimdi hatırlıyoruz. İnşallah hatırlamaya da devam edeceğiz. Yeter ki niyetler böyle olsun.